Bir kez daha merhaba.
Merhaba.
Şimdi az önce söyledik herhalde e, tarihe düşecek en önemli notlardan biri e, Filistin ve e, baktığımızda işte İsrail'in e, devlet başkanlarının e, burada teröre karşı birlikte yürüyor olmaları. Nasıl değerlendirmek lazım? Önce bunu söyler misin bize?
Evet, şimdi bu tabii ki Fransa açısından tarihi bir gün olmakla birlikte e, dünya açısından da tarihi bir gün. Bildiğim kadarıyla bugüne kadar bütün dünyadan pek çok liderin katılımıyla teröre karşı ortak bir mesaj verilmemişti. Bugün e, organizatörlerin şu, an, şu sıralar verdikleri rakamlara göre bir buçuk milyon insan Paris'te.
Hı hı.
E, hatta e, kimilerine göre iki milyonu bulduğu da söyleniyor, net bir rakam olmasa da. Ama Republiğe çıkan bütün meydanlar ve bütün sokaklar insanlarla doluydu ve Nasyon'a doğru üç kilometrelik yolun yapılması hala tamamlanmadı.
Evet, şu anda e, gün ışığında başlamıştı yürüyüş. Türkiye saatiyle on altı yirmi beşte olduğunu söyledik.
Evet.
Şu anda hava kararmış durumda. Çok geniş güvenlik önlemleri alındığını söyledik ama biz çıplak gözle tabii bunları sezinleyemiyoruz. Biraz bilgi verir misin bize onunla ilgili de?
Evet, geniş güvenlik önlemleri, sivil polisler, askerler, herkes, bütün güvenlik güçlerinin seferber edildiği bir yürüyüş.
Belkıs Kılıçkaya duyabiliyor musun?
Buna karşılık şunları hatırlatmakta fayda var. on yedi terör kurbanı vardı ve bunlar değişik kimliklerden insanlar. Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar. Yine bu terör kurbanı e, kurbanları için dünyaya verilen teröre karşı mesaj da biraz evvel hatırlattığım gibi elli beş ülkeden çeşitli seviyelerle kırk üç devlet başkanının yan yana gelip hayır dediği bir mesaj. Ama bu mesajın sadece teröre karşı değil, yine demokrasi düşmanlığı, ifade özgürlüğüne düşmanlığa yönelik bu tehdide ki Fransız televizyonunda ve sokaklarda da insanların en çok altını çizdiği meselelerden biriydi. Birbirine karşı toplum içinde kin ve nefret duymaya karşı. Çünkü bu hadiselerin buna yol açtığı biliniyor. Yan yana olma mesajı verildi.
Evet.
Yine katılan devlet başkanları itibariyle Afrika, e, İslam ülkeleri, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, NATO, Birleşmiş Milletler, e, sivil toplum kuruluşları hepsi kol kola bugün Paris'ten, bir dünya başkentine dönüşen Paris'ten bu mesajları verdiler.
Peki Davutoğlu, Başbakan Davutoğlu az önce açıklama yaptı. Orada e, Fransa'daki Türklerin de e, meydanlarda olduğunu söyledi. Türk bayraklarıyla e, destek verdiğini söyledi. Senin gözlemlerin nedir? Nasıl bir katılım var bu anlamda?
Evet, e, her çeşit kimlikten insan e, meydandaydı. Yani Müslümanlar, Budistler, Hristiyanlar, dinliler, dinsizler, pek çok etnik grup, farklı etnik grup ve millet. Ama burada bir bir olma e, mesajı gözüktü. Hemen Fransa'da e, şu anda daha şu sıralar yapılan tartışmaları da aktarmakta fayda var. Bu kadar ciddi bir terör olayın.
Evet.
Bundan böyle Fransa'da e, özgürlükçü politikalar mı yoksa güvenlikçi politikalar mı tercih edilecek? Bu ikisi arasında ne yöne gidilecek diye bir kaygı taşınılıyor ve büyük ihtimalle ikincisine yönelik bir e, eğilim olduğunun altı çiziliyor. Bu da biraz evvel söylediğim halkın, milletin bir araya gelip kendi arasında kin ve nefret hislerine karşı birlik olma mesajını e, biliyoruz ki bazen e, hırpalayan ve zarar e, zarara yol açan e, bazı politikalara neden olabiliyor.
Peki meydanlarda bu konuda nasıl bir ses var? Özgürlükçü mü yoksa güvenlikçi mi konusunda?
E, evet, meydanlarda, e, röportajlarda ve sorularda tabii ki güvenlik kaygısı herkesin var ve bu güvenliğin bugün bu kadar büyük bir kalabalıkta sağlanmış olmasından bir memnuniyet var. Ama e, bilhassa ırkçı derneklerin e, liderleri, halktan da buna destek var. Hep altını çiziyorlar ki özgürlük için bir araya geldik. Bundan böyle de güvenlikçi politikalarla bu ülkede insanları birbirine düşürecek, aralarında kin ve nefret tohumları atabilecek nitelikte güvenlik politikalarına yönelinmemesi yönünde bir e, ikaz var. Ve bu ikazın güçlü olduğunu söyleyebilirim.
Belkıs, çok uzun bir yürüyüşe e, benz, olacağı benziyor. Şimdi gün ışığında başlamıştı ama şu anda e, gece karanlığı çökmüş durumda. Ne kadar daha sürer sence? Yani bir buçuk milyon kişinin yürümesi, mesafeyi de az önce e, söylemiştik. E, baktığımızda üç kilometrelik bir yol.
Evet, meydanda, evet meydanda ekranlardan da görüyorsunuzdur. Kımıldama imkanı, yürüme imkanı çok sınırlı. Onun için normalde e, bir saat içerisinde gerçekleşebilecek şey Fransa saatiyle üçten beri devam ediyor. Nasyondan tekrar dağılması da herhalde e, daha birkaç saati bulacak görünüyor. Üstelik sadece Paris'te değil. Şu anda Fransa'nın iki yüz otuz yerinde ayrıca yine bir milyona yakın insanın da e, yürüyüşte olduğunu hatırlatmamız lazım.
Yani bugün meydanlarda geçirecek o zaman e, Fransa'da yaşayanlar ya da e, bu yürüyüşe katılmak için e, Fransa'ya gelenler. Zira sadece Fransa'da yaşayanlar değil, devlet başkanlarının dışında da e, galiba hem Avrupa ülkelerinden e, başka ülkelerden de e, vatandaşlar da e, bu yürüyüşe katılmak için gelenler arasında. Doğru mu?
Evet, Avrupa'nın yakın başkentlerinden buraya e, yürüyüş için katılmaya gelen pek çok insan olduğu gibi e, Berlin'de, Brüksel'de, Avusturya'da, Viyana'da e, yine e, benzer destek yürüyüşleri var. Gün boyu yayınlarımızda hatırlattık bu Fransa'nın Nazilerden kurtuluşundan bu yana gösterdiği en ciddi beraberlik e, fotoğrafı.
Evet.
Ama aynı zamanda katılanlar, katılan ülkeler, katılan kimlikler itibariyle dünya tarihinde de herhalde teröre karşı yan yana gelen ilk fotoğraf.
Peki Belkıs Kılıçkaya, çok teşekkür ediyoruz. üç saat geride kaldı. E,